Selamlar millet. Bugün Valorant'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Bir süredir video çekmiyordum ama bir süredir Twitch'te her gün saat öğlen on iki gibi canlı yayın yapıyorum ve Radiant'a kasıyoruz. Haberiniz olsun. En son Immortal üçe çıktım. Sonra biraz düştüm. Şimdi tekrardan çıkıyorum. Bu sezon bitmeden Radiant olacağım. O yüzden Twitch yayınlarını sakın kaçırmayın. Her gün öğlen on iki bir gibi e, yayındayım. Şu an kameram yok. Bu arada eklemek isterim bunu da. Kameram bozuldu. Yeni bir kamera alacağım yakında. Daha iyi bir şey almaya çalışacağım. Aldıktan sonra da açıyı ve, ve ışıkları biraz daha değiştirip çok güzel bir görüntüyle tekrar karşınızda olacağım. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Peace out.
Yine B var.
Mid var.
A yok. A yok. Tüp girer.
Geçmiş olabilir. Geçti geçti.
Var galiba.
Tüp vardı bir tane kesin.
B kuruyor.
Orada orada önünde.
Tüpte yok şu an.
Yakın.
Öldü.
Side üstü var.
Yukarıda.
Base'de.
Alırız buranı, dur sakin oynayın.
Biri şurada.
Kitchen'a girmiş side üstü.
Yaralı yaralı.
Yellow'daki T P at.
Tamam, arkada birisi bayağı. Bak bak şurada şurada baktım yerde baktım yerde.
Çöz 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 çöz. elli, yüz on yedi, yüz on, yüz on.
Çöz, çözmeye devam et.
Nice.
Çok iyi.
Ay.
Bravo şefim. Nasıl vuramadım lan onu?
Silah silah. B var.
Çok iyi. Lan aşağı düştüm.
Mid yok.
Çok iyi.
O da orada. Galiba.
Last nerede?
En son duvar attı.
Burada. Tam burada. Allah'ım. Öl lan.
Nande kore wa watashi Jettur desu.
Nereden keseceğim ona göre tersinden keseyim.
Şuraya Q at. Ananı Q atacağım derken Q'ya basma.
Direkt şuraya pushluyorum.
Bana bir
<laughs> Şefim Q ile şuraya çıksana ya.
Yaşıyorum bu hayat. Aa. Aa.
Çıkamaz mısın acaba?
Aa dur öyle.
Efendim. Attım attım kanka.
Thank you. Mid var.
İki mid var.
Tamam, geldim yanına.
Aa temiz.
Spike.
Bir tane daha var mid. Geri çıktım, B girmiştir. Sayda.
Geldim şefim, beraberiz.
Yukarıdan gidiyorum.
Sarı var bir tane.
Git bakalım. Bir tanesi burada.
Sarı var.
T P oldu. Tamam, ikisi de sarı. İkisi de main sarı tarafında. Flash atıyorum. Çok iyi. Sarıya flash attım.
Sarıdaydı, sarı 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 sarıda.
Bu sefer A gelecekler.
Orada durma.
Sizden direkt.
Nerede durayım?
Ben değil.
Kesin.
Oy, bana kaldırdı.
Atladı atladı atladı. Burada.
Ben.
Batu şefim.
Şefim dur, adam fight'ta. Şu an
Çabuk bak. Ha orada önünde.
Of.
Ha helal. E, tüp vardı tüp tüp vardı.
Tam bir Fortnite player değil mi ya?
Her yere girmiştim. Bravo sana be.
Pikliyor.
Var.
Vurdum.
İyi, birlikte oynayalım şimdi.
Var mı bir tane daha?
Bir tane daha var ileride ama. A tarafı.
Ben cross'uyum. Ha şurada. Gösterirse vururum.
Pikliyorum ya ben de.
Okey.
Ben de ben de ay A'da.
İşte.
Abi ah be.
Ya şefim.
Ama yapacak bir şey yok.
Hem silah lazım var.
Çok iyiyiz ama. Farkındasın.
Çok iyiyiz, o ayrı.
Gidiyor.
Cansın.
Üf, sen de bir de şimdi var ya.
Hmm. Şefim A'yı salsana ya.
Bu ne, bir bana bulldog atmış.
A'yı sal. A oynama gel. Vallahi A'yı sal gel de gel. Hayatta oynamayacaklar.
Kim terbiyesiz bana bulldog atan?
Allah kahretmesin. İstedim.
Bekle bekle.
Şef bolu kapıyı biliyor musun?
Neyse.
Yok ya lan şef.
Bakalım.
Drone açayım bari.
Burada böyle.
Orada gördüm.
E'ye bastım da.
Ben dönüyorum.
A arkası da var.
E arkası da var, arkası da var.
Aa, bıçak attık ya. Bıçak attı, bir de sızmış mide kadar şurada. Tamam, biri A'da biri midde.
Beraber oynayalım ya.
Mid'de nerede?
C T'yi kapadı.
Bul attı. Tamam, ikisi de A'da, ikisi de A'da.
Gel gel beraber. Backside.
Backside biri.
Oy. Yukarıda.
Raptors'da.
Yukarıda yukarıda.
Yukarıdaymış lan. elli beş.
Biliyor çözmedi. Helal lan.
Helal.
Zaman yok.
Enti.
İki.
Oldu mu?
Enti
Allah
Randall yukarıda dedim.
yok yok zaman.
kahretsin.
En aşağıya baktın. O nasıl oldu?
Ne oldu?
Entiş oyun olsun.
Enti.
Bu oyunu kazanalım ama lütfen. Bence B oynayalım.
A fake B yapalım mı?
Yok direkt B oynayalım ya.
Sage'imiz yok ki.
Gerek yok bence seyirci.
Ben drone almayayım ya.
O zaman go.
Çok yo yo giremeyiz ya öyle.
Ben ok atayım.
Duvarımız, drone'umuz.
Bak şunu beni dinleseniz.
Bence B'ye
Bak video çekiyorum. Beni dinleseniz. Hadi gel. Bir kere beni dinleyin full. Gel.
Evet.
beş kişi buradan yürüyeceğiz ya.
<laughs>
beş kişi yürüyeceğiz ya.
Tamam ben ok atayım işte. Drone açmayayım.
Ya beş kişi yürüyeceğiz buradan ya.
Yavaşlarız, yavaşlarız.
Ha, ya beş kişi buradan hiçbir şey yapmayacağız, yürüyeceğiz ya.
Hiçbir şeysiz.
Hiçbir şeysiz, yes.
Kontak.
<laughs> Tamam.
Hayır.
B kontak.
Ben silah da almıyorum o zaman.
Kontak B, B kontak, kontak
Klasik bu.
Okey.
B.
Tamam kontak.
Hepimiz peki buradan.
Evet evet hepimiz buradan. Al kontağı.
Full shift. Shoulder atıyor. Bak bak bak.
Gidiyorlar abi.
Onu unuttum. Nice. Shoulder önünüzde şurada.
Burada burada var bir tane.
Hala orada.
Bir iki hit attım ona.
Kaçtı.
Bak ne kadar kolay.
Sarı yok. Ha. Ee, ben öleceğim ama kurarken.
Let's go.
Ha.
Yok yok ölmeyeceksin, tutuyoruz.
Ölmeyeceğim.
Koruyoruz.
Side üstü var.
Hadi tut, öldü lan harbi.
Ama trollediniz şu an yani. Renral aldı böyle beş yüz T L'yi de aldı.
Hı.
Tam kafama alamam şefim ya.
<laughs> Şey düşünüyordu, beş yüz T L ne alabilirim? <laughs> Arkadaşlar bir tık yok, fake atmayalım.
Fakeleyelim falan. Girelim.
Fake attık zaten. Direkt yavaş oynayalım ya. Biraz daha yavaş oynayalım.
Fake ne zaman attın peki?
Ee, az önce.
<chuckles> Evet, sadece meraktan sordum.
Az önce adam buradaydı sen B'ye giderken. Değil miydi?
O fake, o fake değil ama.
O A fake olmuyor mu?
Ya, yani.
Ha? Ha? Am
Ben tam kabul edemedim onu.
Ben ok atıyorum.
Değil mi? Tamam ben video çekiyorum, uzatma.
Kıracağım okunu. Aa, sova yokmuş lan.
Gel bu benim işim, let's go.
Nereye? A'ya mı?
Keo'nun bıçağı var. Şuraya atıyor da. O da şuraya atıyor Keo'nun bıçağı.
Şefim kro cross'luyum şuraya.
Yok yaşa.
Tamam.
Under tüp var. Under tüpü vuracağım.
Undertübe aynen. Bakıyorum.
Vuruyorum.
Geldim yardıma.
Vuruyorum, vurdum.
Drone atacağım.
Vurduk onu. Oyuna geldim, arkandayım.
Oynadık. Koştuk beyler. Mid to A, mid to A, hızlı
Ay
Atladı.
mid to A.
ölmüşler ne?
Nice nice nice.
B açıldı.
Bir arka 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 B açıldı. B açıldı.
Bir B açıldı, biri A'da. Bir B açıldı, biri A'da.
La şefim mid.
Şefim göremiyorum. Şefim.
B açılmadı. B trap kırıp döndü bu arada.
En son yani buradaydı.
Nice şu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Açma onu, açma.
Tübe dikkat edin tübe.
Ama bir daha çıkarsa. Koydum.
Bir tane daha var.
Nerede?
Ölmeyelim. Geç lütfen.
B main olabilir, ona dikkat edin.
Ben çok pis
Tüp geldi.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
aradayım ya.
Screen pardon. Yok şef.
Side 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 side. Lan.
Nerede?
Bomba sana kurulu bomba.
Side'da.
yüz yirmi.
Açmayacağım.
Olmasın ne cross'um ama.
yetmiş dört, yetmiş dört.
Tüp push, tüp push, tüp push.
Öldü öldü.
Viper low.
Geldim geldim.
Side üstü.
Nice.
Yarasın.
Tamam, ben arkanızı aldım.
Messi.
Açılanı vuracağım.
Chamber ultisi var. Direkt drone çıksana.
Yapacağım.
İnşallah şurada beklemez. Bakıyor, bakıyor.
Yakın.
Yakın, yakın, yakın.
Açıldı, push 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 push. Allah'tan kaçtı var ya.
Bakıyor, bakıyor. Uzaktan bakıyor, bekle.
Ok atayım.
Yellow'a dikkat edin.
Ee, yellow arkasında olabilir.
Yellow'daydı.
Ember burada bu arada ultisiyle.
Pikledim ya.
Ayo flash attı.
Side üstü. Sarıda. Öldü sarı.
D T burada en son galiba. Ultisiyle.
Mid'de burada mid'de. Dikkat et. Kurabilirsin.
Abi kapasana sana vurayım.
Kapadım.
Sağa geçmiştir bu arada. Geçmiş.
Nice.
Helal.
Nice.
Çok iyi ya.
Nice.
Geliyorum size.
Sarıya dikkat edin. Sarı sarı öldü.
Süper.
Okey.
Kuruyorum.
C T var. Çok iyi.
Okey.
Arka olabilir.
Arkaya bakacağım ben de.
Let's go. Bana. Ya of.
Aa, ultisi gelmiş ama. Kayo burada, Sage burada.
üç A üç A.
Yakınınız yok. Yok.
Oy!
Peki bravo.
Randall.
Oyna. Girdi.
Şefim abi smoke'tan göremedim ki ya.
Geliyorum ben. Ben
Arkanda Rip galiba.
Evet evet. Şey.
Helal. C T Snowman tarafı galiba. Evet.
Burada.
Nice. Let's go be. Helal lan. Randall çok iyi kill.
Evet.
Klasikte.
Şey yapalım mı? E, Batu abi.
Heh.
Şey şunun üstüne çık abi.
Şimdi Q atıyorum onu.
Yok yok şey buraya çık, buraya çık. Direkt buraya çık Q'yle. Şimdi ulti aç, mid boiler'ı vur, direkt e, tüp altı gidelim. beş kişi.
Tamam.
E, Sova sen de şuraya ok atabilir misin? Bir tane şey sektirmeli.
ben istersen B içine doğru da atarım buralara.
Bence B, siz, siz B'ye gidin.
O da olur, tamam o da olur. Ben şuraya trap atayım.
Siz B'ye gidin, ben sola gideyim buradan.
Ben nereye gidiyorum?
Spike'ı gel
B mi gidiyorum?
Ben hiçbir şey anlamadım.
biz B'ye gidiyoruz abi. Abi ayak ödür artık.
Ya bu ne abi?
Açılmıştır buraya.
Şurada şurada şurada. Ah be.
Bakacağım çek.
Sol sağ görmedim.
Yürüsene dümdüz midden.
Yok yok.
Ben B'ye yürüyorum dümdüz. Yürüdüm.
Helal çocuklar. Güzel yani.
N T var işte.
Kayı
Ha tamam oyna.
Bir de
bıçağı B'ye geldi.
B'ye geldi.
ok attı.
Yakın oynuyor short'u galiba.
A geliyorum. A geliyorum. Nice. Short olabilir.
Dönebiliriz.
Heal'ım var, haberiniz olsun.
Bir tane B push vardı bak.
Dön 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 dön.
Dönelim.
Dönüyorum.
Bir tane, bir tane B push geliyor.
Kör atar.
Fuck.
Yani
Heal veriyorum.
kırk iki.
elli yedi bir tane de short var.
Beni bloklama.
Ne oluyor oğlum?
Attım oku. Heaven var. Yakın lan.
Sağda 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 sağda.
öldü.
Nice.
Oku short'a çıktı.
Çaldım şekli.
elli iki.
Nice. Körüm.
Aa flash geldi önümüze. Pikliyor salak. O da kör oldu.
Nice.
Salak. Short var.
Heal'lıyorum.
Çok iyi.
Heal'layacağım abi seni. Heal'ladım.
Heaven çıkacak. Heaven'a bak, Heaven'a bak.
Şefim Heaven.
Flash
Bakıyorum ben.
Smoke galiba.
Heaven öldü.
Short şey dikkat.
Bir tane daha Heaven. Bir tane daha Heaven.
Çok reload la.
Çok iyisiniz. Helal.
Ee, Doğukan şey drop atsana Sage'e.
Sage bolu şöyle atsana. Kime? İste iste.
Neyi?
İste.
Execute mu?
Teşekkürler. Nereye atayım?
Direkt hızlı.
Wall'u.
Bekle göstereceğim. Şöyle at şuradan girelim. Şu sadece buradan geçeceğiz.
Skill basamıyorum ama bir smoke aldım.
Atamıyorum şu an.
Bekle. Gel.
Şey
Atsana. Tamam.
Omun botta, Omun botta, Omun
yanlış oldu ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
botta.
Backside, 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 backside.
C C.
Backside. Öldü backside. Vuruyorum.
Ben de burada burada. Helal.
Nice be.
Bu kadar.
Nice.
Operatör alsanıza, operatör al.
Şu bolu, bolu şöyle at bak bir dahakine.
Aldım aldım aldım. Aa
Ne yapayım?
A mı?
gitsenize, ben Chamber'ı vuracağım. Bence mid'den oynayacak.
Ay tamam. Emin misin A gitsinize dedim.
Aha.
Tamam.
Sen oradan oyna istiyorsan. Upper mid'e gelme.
Dur şef. Atsana.
Aa pushluyor.
Trip destroyed. Chamber Bey, Chamber Bey, Chamber Bey. A hızlandır, A hızlandır. Güven. Mid'i bırakmışsın.
Değil mi?
Bir tanesi elektrik site.
Can, can, can.
Heaven. Heaven var. Solda var. Short. üç kişi burası.
üç dediler A'yı.
Heaven, short.
üç burası.
Duvar atsana altımıza duvara.
Ha,
Hayır hayır altınıza
Altımıza.
hemen atıyorum.
altınıza.
At at.
Adam öldüm ben ya.
Bir tane daha Arap. Öldü öldü Sage öldü. T P'lendi gelin yardım et. Belki de ok geliyor. Ok attı.
Site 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 site.
Oğlum site'da.
Atladı site. Green'de.
Çok kötü oldu. Çok iyi.
Bak sende.
Short'tan drone atıyor.
Körüm körüm körüm.
Bilemiyorum. Ben de yapıyorum.
Abi.
Bir tane arkada trap'imi. Evet evet.
yüz yirmi omen, yüz yirmi omen. Nice.
Bakıyorum abi.
Trap'e bak, ben buraya bakıyorum.
Nice.
Aa deşteydim. Oh.
Ezdi.
Tamam, kurmaya gidelim.
Çok iyi.
Nice. Oğlum ben entry'yi çözdüm he.
Sağ ol.
Drone atıyorum.
Markete T P'lendi. Markete T P'lendi.
Büyük ihtimal pompalısı var bu herifin ya. Pom pompalı.
Ha pompalı. Ulan.
Çünkü hayır.
Sıkıntı yok.
Başladım site'da.
Site.
Underhaven.
Kapat kapıyı. Ha tamam, kuruyormuş.
Nice.
Bana ya. O B M iki. Smoke atamıyorum.
yedi. elli beş yedi. İki kişi elli beş yedi. Oğlum hepsine vurmuşum.
Spike bende.
Hepsine vurmuşum.
O ne oğlum, Togril hepsini vurmuş. Orada adam. Helal.
Nameyim pushluyorum yola ya.
Mit mit ok attı.
Beraber smoke atarım.
Kötü ok.
A late pick.
Görmedi.
B hold diyor birisi B lobby.
Ne yapıyor oğlum?
Kaya bir can ya, yüz yirmi sekiz helal.
Bu taraf.
B'ye gelirse B'deki tarifi biraz kalın. Ama
Ya.
Çok var neymiş ya?
Ah siktir lan.
Helal lan. At.
T P sağ.
Anasından bakıyor, şuradan bakıyor.
Bir tane B var.
Sayda mı tepelendi abi?
Siz dönün B'ye dönün. Full dönsene, ben pushlayacağım.
Yaşadı.
Side'e girerse kaldırırım aslında.
Ben bunu silah nasıl alacağım?
Girdiler bu arada B side'e.
Yedi yedi saat.
Heal'ım var. Sit sit sit. Sit. Kör attı.
Bir mermi. Hızlı oyna.
seksen. seksen olmadı.
Çöz çöz.
seksen vurdum.
Koş üstüne, koş üstüne.
Helal.
Nice! Helal lan. Helal lan Balas.
Evet.
Çok iyi.
Helal.
Atamıyorum bir.
Ulti bastı.
Nerede, B'de mi?
Flash atıyorum çıkışlarına. Çıkışlarına flash attım. Jet gör jet.
Side'e girdi.
Lan yok.
Mid, mid.
Side'e girdi. Sola side.
En son lane.
Helal be.
Muah! Fren Ral. Çok iyisin lan. Bir operatörünüzü alabilir miyim? Müsaadenizle şakatimi çıkarabilir miyim?
Nereye atacağım? Ben pushlayayım. Ha.
Nasıl atmamı istersin?
Biraz beklesin. Drone atsın.
Ah.
B P altı, B P altı. Adam dash attı üzerime ya.
Oktan sonra belki. Mid'e smoke geldi. Ama mid görmüyorum.
Oyun B ya.
Flash pick attılar mid'e.
Çok iyisin. Helal be.
Togri.
Eline sağlık.
Ya.
G G's.
Elinize sağlık. Let's go.